Bu alıştırmamızda eskizlerin paylaştırılmasını göreceğiz. Yeni bir dosya açıyorum. Standart IPT şablonunu kullanarak ve eskiz ortamıyla çizime başlayabilirim. Bir dikdörtgen çizeceğiz. Yaklaşık bu boyda olması yeterli ilk etapta. Şimdi bu dikdörtgenden bir offset oluşturacağız ama bu offset bir yardımcı çizim nesnesi olacak. Dolayısıyla format panelindeki Construction ikonuna basmam lazım. Modify panelinden offset komutuna giriyorum ve iç tarafta bir offset dikdörtgen oluşturuyorum. Şimdi ölçülendirme komutuna girdim ve dikdörtgenimin ölçülerini tanımlayalım. Bu 60 mm. Offset miktarını da 6 mm olarak girelim. Dikdörtgeni bir kare durumuna getirmek için eşitlik sınırlamasını kullanarak buradaki iki kenarı seçiyorum ve kare durumuna gelmesini sağlıyorum. Yeni bir yardımcı çizim nesnesine daha ihtiyacım var. Burada gördüğünüz noktaları işaretleyerek yeni bir doğru çizime yerleştirin. Point komutunu kullanarak tam doğrumun orta noktasına bir nokta atıyorum. Şimdi yapmak istediğim çakışma komutunu kullanarak buradaki noktayla orijin noktamın çakışmasını sağlamak. Böylece tam orijin noktasına şeklimi yerleştirmiş oldum. Construction ikonunu kapatın çünkü yeni çizeceğimiz nesneler yardımcı çizim nesnesi olmayacak. Daire komutuna giriyorum. Merkezi bu köşe olan ve bu kenara teğet bir daire çiziyorum. Aynı şekilde diğer taraf için de ikinci bir daire daha çizdim. İki daireyi daha çizime yerleştirelim. Ve komuttan çıkmadan bir başka daire daha oluşturalım. Offset komutuna giriyorum ve bu dairenin iç tarafta yeni bir daire daha oluşturulmasını sağlıyorum. Bir iki ölçü tanımlayalım. Örneğin buradaki dairenin çapı 4 olsun. Buradaki dairenin çapı ise 50 mm olsun. Offset miktarını da iki daireyi işaretleyerek tanımlayabilirim. Son olarak eşitlik sınırlamasıyla buradaki daire ile buradaki daireyi işaretliyorum. Böylece çaplarını eşitlemiş oldum. Şimdi elimde birçok işlemde kullanabileceğim bir eskiz var. Finish Sketch ile katı modelleme ortamına geçebilirim. Extrude komutunu çalıştırıyorum. Benden ilk olarak kesit seçmemi isteyecek.
Kesit olarak önce buradaki alanı, daha sonra buradaki alanları işaretleyelim. Midplane seçeneğini seçelim ve 2 milimetrelik bir toplam ekstrüzyon derinliği tanımlayarak OK ile devam edelim. Bu kesitimi diğer katı modelleme işlemlerinde kullanabilmek için eskizi işaretliyorum. Sağ tuş menüsünden Share Sketch komutunu çalıştırıyorum. Dikkat ederseniz yeni bir ikon olarak browser penceresinde paylaştırılan eskiz yer alır. Artık bu eskizi diğer katı modelleme işlemlerinde de kullanabilirim. Yeniden ekstrüzyon komutunu çalıştırıyorum. Ve burada görmüş olduğunuz kısımları işaretliyorum. Midplane seçeneğim aktif olmalı ve toplam ekstrüzyon derinliği olarak 3 mm giriyorum. OK ile devam ettiğimde bu bölümlerin de oluştuğunu göreceksiniz. Biraz ufak kaldığı için Edit Feature ile bunların boyutlarını biraz değiştirelim ve 6 mm yapalım. Yeniden Extrude komutuna giriyorum. Bu sefer burada görmüş olduğunuz daireyi işaretliyorum. Yine Midplane seçeneği aktif olacak. Bu sefer 20 milimetrelik bir toplam derinlik tanımlıyorum. OK ile devam edelim. Son olarak bir ekstrüzyon işlemi daha yapacağız. Bu sefer şurada görmüş olduğunuz daireyi seçiyorum. Cut işlemi yapacağımı söylüyorum. Her iki yönde parçanın her tarafını kesene kadar. OK dediğim anda ve parçayla olan bakış açınızı değiştirirseniz tek bir eskizle yaklaşık 2-4 unsur işlemini uygulayarak katı modelimi oluşturdum.